İstanbul, Türkiye.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizleri dünyanın en güzel şehri İstanbul'dan karşılıyorum. Bugün Balmumcu Kempinski Residence'dayız. Burası nerede? İstanbul'u bilmeyenler için söyleyeyim. Zorlu Center'ın yanında Beşiktaş Balmumcu bölgesinde Boğaz'a yakın Zincirlikuyu yolu üzerinde çok güzel bir residence. 155 rezidans, 11 villa, 5 bloktan oluşan çok kaliteli bir projedeyiz. Neden Kempinski? Dünyanın en eski lüks otel grubu Kempinski olduğu için onun yüksek standartlarında hizmet vermek amacıyla Balmumcu Kempinski Residence işbirliği yapmış. Burada kaliteli yaşam sunuyorlar. Vale hizmetinden tut, çocuk oyun alanı, fitness merkezi, spalar, havuzlar derken böyle kaliteli yaşamın sunulduğu bir projedeyiz, bir residence'dayız. Şimdi burayı gezdireceğim size. İstanbul'daki ilk videom. Daha önce birçok ülkede, birçok şehirde videolar çektim biliyorsunuz. Ama İstanbul'daki ilk videom olduğu için benim için de özel bir anlam ifade ediyor. Bence dünyanın en güzel şehri İstanbul. Her ne kadar İzmirli olsam da Florida'da, Orlando'da, Miami'de, o civarlarda yaşasak da İstanbul bambaşka bir şehir diyorum. Gerisini size bırakıyorum bu konuyla alakalı. Herkesin fikrini yorumlara bekliyorum. Bu arada buraya gelmişken şu an kameranın arkasında benim çok sevdiğim, yıllardır editlerimi yapan, benim editlerime seviye atlatan, level atlatan Ömer Yalçınkaya kameranın arkasında. Buraya geldiğimizde buluşuyoruz. Geçen Kasım'da geldiğimde de buluşmuştuk. Fener maçına gitmiştik. Bu maçla beraber iyi ki gitmedik. Kayseri maçına gittik. Şampiyonluğu da verdik. Yapacak bir şey yok. Onun için yarın Beşiktaş maçına gitmiyorum. Değil mi Ömer? Heves kalmadı. 11 sene oldu artık ya.
Vallahi ya. Ali Koç istifa.
Kongre üyesi olarak <laughs> seçim olsa oy vereceğiz de ama artık yeni bir kan lazım, yenilik lazım.
Kime oy vereceksiniz?
Aday olacağını söyleyen başkan adayına olabilir. Daha önce çok büyük futbolcular getirmişliği var. İyi de Fenerlidir. Ama Ali Koç ne olur bilmiyorum. Neyse bu konuyu fazla uzatmayalım. Yaramız derin. Bana soruyorsunuz abi editörün kim? Bu editler nasıl böyle? Değil mi?
Evet.
Nasıl böyle bu kadar güzel edit yapıyorsun? Ya Allah vergisi mi sen mi geliştirdin?
Allah vergisi bir yere kadar.
Bir yere kadar. Aha. Zaten yorumlarda da görüyorsundur. Kardeşim.
Ben de seni seviyorum abi, sağ ol.
Vallahi çok çok seviyorum. Güzel bir kardeşimsin. Daha böyle kaliteli videolar gelmeye devam edecek diyoruz. O zaman evin girişinden başlıyoruz. Haydi bakalım.
Bakalım evde kim var? Evet.
Merhaba Charlie Bey.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kerem Bey.
Nasılsın, iyisin?
İyidir. Sağ ol, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Hoş geldin.
Seni gördüm daha iyi oldum. Şimdi hani sanki ilk defa görüşmüş gibi yapıyoruz ya.
Aynı şekilde. Aynen, kesinlikle.
Video için yani konsept gereği.
Tabii biliyorum.
<laughs> Kerem Öztürk benim çok sevdiğim, 15 senedir tanıdığım arkadaşımdır.
Bilmiyorum.
Benim buradaki Cenk'in en yakın arkadaşlarındandır o da.
Evet.
Sağ olsun o vesile olmuştu bizim tanışmamıza.
Aynen, kesinlikle.
Bundan 15 sene önce ben de Amerika'ya gitmeden o zamandan beri tanışırız.
Evet.
Bildim bileli emlak broker'ıdır, gayrimenkul danışmanıdır.
Evet. Evet.
Ben daha bu sektörde yokken o vardı. Buralarda evler, residence'lar satıyordu.
Evet.
İşte kısmet bugüneymiş. Burada senin dairelerden birini yıllar sonra gösteriyoruz.
Aynen öyle. Evet. Evet.
Şimdi biz neredeyiz biraz bahsettim.
Biz şimdi Balmumcu Kempinski Rezidans'tayız. Burada 5 blok 11 villa var. Toplam 155 tane daire var. Hiçbir artı bir yok. Genellikle projede hep 2 artı 1, 3 artı 1, 4 artı 1, 5 artı 1 olarak devam edilmiş.
Tamam. Biz şu an 4+1'de miyiz?
Biz şu an 343 metrekare 4 artı 1, 4 odanın da ebeveyn banyolu olan bir dairesindeyiz.
4 oda ebeveyn banyolu.
Aynen.
Güzel.
Sıfır, hiç kullanılmamış. Hem kiralık hem satılık.
Evet. İkisi de.
Evet, ikisi de olabilir.
Videonun sonunda detayları vereceğim. Çok ilginç fiyatlar yani.
Evet, aynen öyle kesinlikle.
Ben şimdi karşılaştırıyorum ya bizim orayla.
Evet, aynen öyle.
İlginç fiyatlar, onun detaylarını konuşuruz gezdikten sonra da.
Evet, kesinlikle.
Ama bölge olarak güzel bir bölgedeyiz.
Güzel bir bölgedeyiz. Zorlu'nun hemen yanındayız. Balmumcu'dayız. Boğaz'a yakınız. Etiler'e çok yakınız aynı zamanda.
Evet.
Yani tam İstanbul'un göbeğindeyiz.
Evet.
Merkezindeyiz yani.
Şimdi o zaman evi gezelim. En can alıcı yerleri evin genelde biliyorsun ya mutfaktır ya yatak odasıdır.
Evet, kesinlikle. Mutfaktan başlayalım.
İstiyorsan mutfaktan başlayalım. Aynen, sonra salona geçelim.
Aynen, kesinlikle. Aynen.
Buyurun. Evet, şimdi girer girmez mutfak dolabından önce benim gözüme hemen yer detayı çarpıyor. Yerler mermer, İspanyol mermeri olma olasılığı %99 diye düşünüyorum.
Evet.
Doğru mudur?
Evet, doğru.
Evet, İspanyol mermerleri. Mutfak dolaplarımız da İtalyan.
İtalyan bir marka.
Evet, Super Cucina Italia diye. Mutfak dolaplarına bakalım şöyle. Özellikle hanımların da dikkatini çeker. Alttan böyle aydınlatmalı, güzel. İki farklı renk çalışmışlar. Bir böyle cappuccino gibi, bir daha böyle beyaz renk gibi. Burada da bulaşık makinemiz, o da Gaggenau. Bütün beyaz eşyalar bu evde Gaggenau. Alman markası, o da yüksek kalite. Yani standartlar hep burada yüksek. Burada da dolabımız, ev daha sıfır. Gördüğünüz gibi her şey sıfır ambalajında. Dolabımız da böyle gömmeli. Güzel, mutfağın boyutu da güzel. Bu metrekareye. Kaç metrekareydi yine?
Buradan 343 metrekare.
400 ya 343 metre.
Buradan hemen bir balkona geçişimiz var.
Balkon geçişimiz güzel. Balkon Türk mermeri kullanılmış.
Evet.
Bunlar Türk mermeri. Burası güzel.
Evet, villalar. Villalar güzel. Burada üstü bahçeli villa mı diyoruz bunlara?
Evet, aynen.
Terası, bahçe teras.
Evet. Bunlar başka daireler. İki tane villanın üstüne iki tane ayrı bahçe katı yapılmış buraya.
Ha, yani tam iki kat değil mi bu?
Evet.
Nasıl?
Yok, burası toplamda 4 katlı. En üst katlarına birer tane bahçe katı yapılmış. Ayrı bir şekilde. Geri kalanlar tam müstakil villa.
Aha. Tam müstakil villa.
Alttakiler. 3 katlılar.
En altta havuz en alttakine mi ait?
Onun altında da evet depolama alanları var ve hizmetli odaları var o villaların.
Tabii havuzların privacy'si biraz olmuyor.
Buranın
Burada bütün şeyden havuz gözükebiliyor.
aynen.
Bu blok olmasa köprüyü görüyor muyuz?
Net bir şekilde köprüyü görüyoruz.
Harbi mi?
Evet. Direkt boğazı görüyoruz. Bu tarafta da sis olmasa biraz daha denizi adalara kadar görüyoruz.
Boğaz'dayız. Değil mi? Oraya kadar.
Evet.
Şimdi buradan salona geçelim.
Evet. Terastan da salona.
Terasımız güzel, balkonumuz güzel. Şimdi salon ölçüsü büyük, bir de odaları göreceğiz. Acaba salon belki bir tık daha küçük olup odalara mı biraz daha yapılabilirdi?
Evet.
Ona bir bakalım.
Evet.
Hem izleyenlere soralım. Çok güzel.
65 metrekare civarında, 60-65 metrekare civarında bir salon var.
Evet. Aydınlık.
Evet.
Değil mi? Hep sürgülü camlar.
Bütün sistem zaten touch panelden yönetilebiliyor. Bütün perdeler elektrikli takılabiliyor. Hepsini tuşlu, düğmeli her şeyle yapabiliyorsunuz aynen.
Telefonla, application'la, değil mi? Burada hepsinde sürgülü kapı açılabiliyor.
Evet, açılabilir.
Çok güzel. Evet, şimdi burası giriş, solda mutfak. Burada salonumuz.
Salon alanı. Evet.
Sağa geçiyoruz.
Burada bizde misafir tuvaleti deniliyor. Bir tuvaletimiz var.
Misafir tuvaleti. Evet, şuraya bakalım.
Evet.
Bizde buna yarım banyo diyorlar. Şimdi o zaman 4 odada da banyo var.
Evet.
Bu zaman 4,5 banyo.
İşte.
Aa, biz öyle diyoruz.
Evet.
Bizde 4,5 banyo.
<laughs> Bizde sayılmıyor.
Sizde 4+1.
Evet. Bizde sayılmıyor işte. Sadece misafir tuvaleti deniliyor.
Evet, güzel ama tuvalet. Afele.
Burada odalar artık dağılıyor. İki oda bu tarafta, iki oda bu tarafta ama ebeveyn tarafı bu taraf oluyor.
Evet, burada giyinme dolabımız var.
Evet, burada bir kot manto alanı var.
Aha, güzel.
Aynı zamanda elektrikle alakalı, tesisatla alakalı aynı.
Evet, panel arkada. Aha.
Çamaşır makinesi koyma alanını buraya yapmışlar.
Çamaşır makinesi koyma alanı.
Çamaşır ve kurutma makinesi.
Evet, üst üste koyacağız o zaman.
Evet.
Stack dediğimiz üstte, altlı üstü.
Evet.
Ondan koyacağız herhalde.
Evet. Buradan devam ediyoruz. İlk misafir yatak odası, ebeveyn banyolu.
Ebeveyn banyolu, misafir yatak odası. Ama tercihe göre değil mi?
Evet. Ya da çocuk odası.
Bazısı çocuk odası yapar, bazısı der ki ben bu tarafta olmak istiyorum.
Tercihe göre. Aynı. Kesinlikle.
Yatak odasını buraya koyar.
Evet. Ya da giyinme odası yaparım der. Bu köşede yani en köşedeki odadayız. Zorlu'ya zaten bakıyor. Zorlu Center'e doğru.
Evet, bu da sürgülü kapı, bu da açılıyor.
Evet. Komple kapılarımız zaten sürgülü.
Burada yine aynı mermerin kullanıldığı bir banyomuz var. Burada da evet, kapılar güzel. Burada evet, biraz daha böyle parçalı, mozaik tarzı aynı mermerden.
Kullanılmış.
Kullanılmış. Burası 4 odadan biri. Aynı bu şekilde bunun gibi 4 tane odamız var.
Bir oda daha.
Ha?
Evet. Bu işin ikinci odadayız. Burada bir dolap alanı yapılmış. Hani bu isteğe bağlı.
Evet.
Buraya bir dolap yapılabilir. Ya da evet.
Giyinme dolabı için burada yerimiz var.
Evet.
Buraya kendisi yapmamış ama.
Yok. İnşaat firması hiçbir dairede dolap yapmıyor.
Öyle mi?
Bütün hepsini kiralayan ya da mal sahibine evet bırakıyor.
Hadi ya. Çok ilginç şimdi.
Aynen. O parayı veriyorsun, bir de bunu yapamıyorsun.
O kadar para, ne kadar para olduğunu da söyleyeceğiz birazdan. O kadar paraya.
Evet.
İlginç, evet.
Bu kare bir oda.
Evet, küçük. Standarttan küçük bir oda gibi sanki.
Evet, aynen.
Yani bizim standartlara göre de bakınca daha ufak bir oda. Yandaki daha uzundu.
Evet, kesinlikle.
Bu ikinci odamız.
Evet.
Aynı şekilde banyomuz.
Aynen, kesinlikle.
Burada bir banyo.
Burada da yine bir banyosu var.
Aynı. Detay aynı. Mozaik.
Bütün aynı dizaynlar aynı.
Evet, bütün hepsi dizaynı aynı banyoların.
Evet. Şimdi buradan aynı şekilde devam ediyoruz. Üçüncü ebeveyn.
Üçüncü oda.
Evet, üçüncü.
Hepsi. İki sağda iki solda o zaman koridordan.
Evet.
Güzel.
Aynen öyle. Burada da yine ebeveyn banyolu üçüncü odamız. Ve yine aynen dolap alanı yapılmış.
Bunda da giyinme odası yeri var. Giyinme dolabı yeri var.
Evet.
Banyomuz aynı. Bakayım mozaiği de aynı mı? Detayları.
Yani detaylar hemen hemen hepsi aynı.
Evet, aynı. Evet, aynı. Güzel.
Sadece bazı dairelerde renkler değişiyor. Mal sahibinin seçimine bağlı.
Kapılar mat lake.
Evet. Hafele marka.
Evet, bu oda da küçük. Giyinme dolabı konacak odalar daha küçük oluyor.
Evet, aynen.
Ama bunun manzara da iyi.
Evet, yeşillik zorlu.
Aynen.
Şimdi en son geldiğimiz master bedroom ve banyosu çok büyük ve aydınlık. Banyoya da burada aynı şekilde bir cam alanı yaratmışlar ve ferah. Diğerlerinde hiçbirinde cam olayı yok detayı.
Evet, doğru.
Burada bir cam detayı var, küvet detayı var.
Doğru.
Ve banyo diğerlerine göre iki katı büyüklüğünde.
Evet, master bedroom burası olmaya hak ediyor.
Evet.
Banyosu, tuvaleti ayrı, daha geniş küvetimiz var, çift lavabomuz var. Burası master bedroom olmayı hak ediyor ama bir şey dikkatimi çekti.
Evet. Evet.
Burada giyinme dolabı yok.
Evet. Buraya giyinme dolabı düşünülmemiş.
Çok ilginç. Buraya yatak başı koymak için yapılmış muhtemelen.
Koyduk. Buraya komodini koyduk.
Buraya giyinme dolabı yapsan o da küçük kalacak.
Evet, kesinlikle.
Orada sürgülü kapı var, burada sürgülü kapı var.
Evet. Burası komodin yeri, televizyon.
Evet.
Yani buraya 60 santim derinliğinde belki bir dolap yapılabilir. Şu alana bir de karşıya o kadar.
Şimdi normalde bizim standartlarda düşünüyorum. Burası 4 oda yerine 3 oda olurdu.
Değil mi?
Bununla yan oda 1 olurdu.
Giyinme odası olur. Aynen.
Giyinme odası o taraf olurdu.
Evet.
Kocaman da bir master bedroom.
Evet.
Ne derdin?
Ya burada da yani olacağı o zaten.
3+1 ama
Burasını master yapacaklar, yan tarafı giyinme odası yapacak.
giyinme odası değil mi? Öyle çok yapan var değil mi?
Kesinlikle herkes öyle yapıyor. Herkes öyle düşünüyor.
Evet.
Bu evi gelip gezenler de öyle düşünüyor.
Öyle mi?
Evet.
Gezdik bitti.
Evet.
343 metrekare miydi?
343 metrekare, 4 oda, artı teras ve balkon alanımız.
343 metrekare. O zaman şimdi dördüncü odamızı, master bedroom'umuzu da gördük.
Evet. Bunu göstermedik. Burada da Panasonic marka bir touch panel var. Buradan da evin bütün her şeyini aydınlatmasını, kapatmasını, bütün klimaları, perdeleri, aklına gelecek her şeyi buradan da yapabiliyoruz.
Tamam, smart home sistemi.
Evet.
O zaman fiyatı konuşuyoruz. Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Evet.
Evet, şimdi evi gezdik, gördük sayende.
Evet.
Çok güzel bir residence gezdik kardeşim.
Evet. Evet, sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Bunun kirası ne kadar, ev ne kadar? Şimdi sürprizi yapalım.
Burası evet kiralık olarak 15.000 dolar.
Tamam.
Senelik peşin.
Tamam.
Mal sahibinin isteği bu. Satılık olursa da 4,5 milyon dolar.
Ömer yazacaksın değil mi aşağı? 15.000 dolar aylık kirası. Bir de senelik veriliyor.
Evet, senelik peşin.
Aidat
Ayda şu an belli değil. Kempinski önümüzdeki aydan sonra dediğim gibi sosyal alanlar daha açılmadığı için
daha tam anlamıyla faaliyet göstermiyor değil mi?
olmadığı için tam belli değil şu an.
Ne çıkarsa.
Evet, ne çıkarsa.
2000 dolar da olabilir aylık.
Ayda en az 2000 dolar bu dairenin.
Güzel para. Bunu duymuş olduk, 15.000 dolar.
Evet.
Güzel para, gerçekten güzel para. Kafamda karşılaştırıyorum, 15.000 dolara Miami'de şeyde oturabiliriz, evet. Design Tower'da falan oturabiliriz, böyle arabanla çıkıyorsun.
Evet.
Messi'nin falan oturduğu yerler.
Evet. Oo.
O tarz bir yerde oturulabilir.
Evet.
Karşılaştırıyorum sadece.
Evet, kesinlikle.
Bugün satsak burayı 4,5 milyon dolar.
4,5 milyon dolar.
Bugünün kurundan Ömer şuraya bir yere yazıver kardeşim.
Evet.
4,5 milyon dolar değerinde.
Evet.
4 oda bir salon.
Evet.
Bizim tabirle 4 oda, 4,5 banyo.
Artı bir misafir tuvaleti.
Vallahi iyi paraymış ya.
Aynen öyle.
Burada böyle diyorsun.
İstanbul.
İstanbul.
Evet. Taşı toprağı altın.
Evet. Dünyanın en güzel şehri, boşuna demiyoruz.
Kesinlikle.
Onda burada oturmanın bedeli bu diyorsun.
Ayrı bir aynen bedeli bu. Ayrıcalığı.
Geçen gün bir şey koydum, story koymuştum. Seninle gezdik ya. Four Seasons.
Evet.
Onunla buraya koyalım. O da 5000 dolar artı 1000 dolar aidattı değil mi?
Aidat. Aynen.
1+1.
O da kiralandı mesela.
Çok güzel.
Evet.
Hayırlısı olsun.
Evet. Ayağını uğurlu geldi.
Buraya da geziyoruz.
Şimdi buraya veriyoruz.
İnşallah. Burayı da veriyoruz.
Evet.
Tamam, bir haftaya veriyoruz. Bu videoyu izleyenler, burada oturmak isteyenler Pozitif Emlak Kerem arkadaşımıza ulaşsınlar. Dediğim gibi İstanbul'un güzide emlakçılarından, bu işe 20 yılını vermiş.
Evet.
Tecrübeli, bölgeye çok hakim. Buralar senin bölgeler tabii.
Evet, kesinlikle. 20 yıldır bu bölgedeyim.
Çeşme'de de var projeler.
Çeşme'de de projemiz var. Orayı da çekeceğiz.
Oraya da gidiyoruz. Çeşme'ye de gidiyoruz. Burayı gezdik, gördük. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bilgileri aşağıya bırakacağım. Detayları İstanbul'un ilk videosu Kempinski Balmumcu Residence'larında çekmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başka şehirlerden de videolar gelir diye tahmin ediyorum. Ben artık Amerika'ya dönmeden birkaç tane daha video gelecek sizler için. Ne diyoruz? İyi ki varsınız. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kerem kardeşim, eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok. Çok teşekkür ederim geldiğin için. Ayağına sağlık.
Ben sana teşekkür ederim.
En kısa sürede görüşeceğiz zaten.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Miami'de de görüşürüz.
İnşallah.
Bekliyoruz. Tamam.
<laughs>
Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güzel para.